Jackie Vandagriff 4 Mart 1992'de Carson, Teksas'ta doğdu. Rick ve Sonia'nın kızlarıydı. Jenny adında bir ablası vardı. Çocukluğu boyunca Colony ve Frisco şehirlerinde Teksas'ta büyüdü. Jackie enerjik bir çocuktu. 3 yaşındayken jimnastiğe başladı ve eyaletler arası yarışmalara katıldı. Ailesi ve arkadaşları Jackie'yi sevgi dolu, ilgili, şefkatli, başkalarına yardım etmeyi seven, sosyal, arkadaş canlısı, insanları hedefine ulaşması için teşvik eden, güzel bir kalbe sahip olan biri olarak tanımladılar. Jackie hayvanları seviyor ve değer veriyordu. Bu yüzden vejetaryandı. Jackie estetik bölümünden mezun olduktan sonra Texas Denton'daki Texas Kadın Üniversitesi'nde Sağlıklı Yaşam ve Beslenme bölümünde okuyordu. Beslenme ve doğru beslenme onun için çok önemliydi. Bunun için sağlık alanında uzmanlaşmak istiyordu. 24 yaşındaki Jackie 13 Eylül 2016'da ailesine yük olmamak için iş aramaya karar verdi. Öğrencilerin ve gençlerin sık sık gittiği mekanlardan biri olan Fry Street Public House adlı bara gitti. Oradayken önce barmenle ardından da Charles Bryant olarak tanımlanabilecek bir adamla konuşmaya başladı. 2 saatlik sohbetin ardından Jackie ve Charles akşam saat 9 civarında birlikte ayrıldılar ve başka bir bara gittiler. Her iki barda ve daha sonrasında bir marketteki güvenlik kameralarında görüldüler. Jackie, Charles'ın arabasında otururken görüldü ve onun canlı olarak son görülüşüydü. 14 Eylül sabahı polis departmanına Grapevine Gölü'nde bir cesetle ilgili telefon geldi. Bölgeye geldiklerinde plastik çocuk havuzunda yanmış bir ceset buldular. Bedenin bir yetişkin mi yoksa çocuk mu olduğuna dair ilk bakışta bir tespit gerçekleştirilemedi. Polis parmak izlerini kullanarak cesedin kimliğini Jackie Vandagriff olarak teşhis edebildi. Jackie'nin ölüm nedeni tespit edilemedi ancak polis ölümünün cinayet olduğunu belirtti. Polisin ilk şüphelisi Jackie'yi son gören Charles'tı. Polis şüphelisini hemen buldu. İlgisini çeken başka bir genç kadına kartvizitini verdiği için hemen teşhis edildi. Polis Jackie'nin ölümünden kısa bir süre önce onunla ilgilendikleri için Charles'ı hemen tanıdılar. Polisin Charles'la ilgilenmesinin nedeni eski kız arkadaşı Caitlin'i defalarca takip ettiği için birkaç kez tutuklanmış olmasıydı. Eski kız arkadaşı Caitlin Mattis 18 yaşındayken Charles'la tanıştı. Charles o zaman 29 yaşındaydı. Charles barmen ve spor antrenörü olarak çalışıyordu.
Charles, Caitlin'in garson olarak çalıştığı restorana gitmişti. Caitlin, Charles'ın fiziksel özelliklerinden çok fazla etkilendiğini söyledi. Kısa süre sonra ilk randevularını Grapevine Lake dışında olmayan bir yerde yaptılar. Caitlin aralarındaki yaş farkını önemsemese de annesi bu ilişkiyi onaylamamıştı. Hatta kızına Charles hakkında iyi şeyler hissetmediğini, güven vermediğini bile söylemişti. İlişkilerinin yaklaşık ilk 3 ayında Caitlin, Charles'ın çok kibirli ve manipülatif biri olduğunu fark etti. Ağustos 2016'da ayrıldılar. Ardından Caitlin, Texas Denton'da bulunan Kuzey Teksas Üniversitesi'ndeki okuluna başladı. Birkaç gün sonra Charles onun kaldığı yurda geldi. Caitlin o kadar çok korkmuştu ki bu durumu kampüs polisine bildirdi. Kampüse girmesi yasaklanmıştı. 6 Eylül'de Charles, Caitlin'in yurduna geri döndü. Kapıyı çaldı ve onun için bir şey olduğunu söyledi. Caitlin kapıyı açmayı reddetti ve polisi aradı. O gittiğinde kapının dışında bir not ve çiçekler vardı. Caitlin defalarca bu durumu polise bildirmesine rağmen Charles'ın davetsiz bir şekilde sürekli karşısına çıkmasını tam olarak engelleyemedi. Charles o gün tutuklandı. Önümüzdeki 14 gün içinde o bara girip Jackie ile tanışana kadar 3 kez daha tutuklanacaktı. Caitlin, Charles'ın saplantılı davranışlarını anlamıştı. Bu yüzden yapabileceklerini tahmin ediyordu. Hayatını karartmak gibi bir düşüncesi yoktu. Bu yüzden Charles'ı hayatından çıkarmak üzere kararlıydı. Charles, Caitlin'i geri kazanma çabası, çiçekler, hediyeler, Caitlin'in ona karşı düşüncelerini ve korkularını yenmesi için yeterli değildi. Jackie öldürüldükten sonra Caitlin gerçekten çok korkmuştu. Charles cinayetten günler sonra bile onunla konuşmaya ve ziyaret etmeye devam etti. Polisin elinde kamera görüntülerine rağmen onu tutuklamak için ellerinde yeterli kanıtları yoktu. Polis Charles'ı sokakta spor yaparken buldu ve onu Caitlin'le ilgili temas yasağı emrini göz ardı ettiği için tutukladılar. Grapevine karakoluna getirildi ve ilk sorgusunda Jackie'yi tanıdığını reddetti. Daha sonra onunla bir barda tanıştığını söyledi. Müfettiş Jim Holland, Charles'la konuşmakla görevlendirildi. Müfettiş daha önce birçok narsist suçluyla röportaj yapmıştı. Bu yüzden ona cinayeti sorabilmek için Charles'la arkadaşlık bağı oluşturmayı denedi. Charles hala ona ne olduğunu bilmediğini ve Jackie'yi öldürmediğini söylüyordu. Müfettişler daha sonra bir pizza sipariş etti ve Charles'ın hatırlaması için onunla akıl oyunları oynamaya karar verdiler.
Charles görünüşe göre bu oyuna kandı ve hatırladığını söyledi. Jackie'yi eve bıraktığını ve arabasında ilişki yaşadıklarını ekledi. Charles, Jackie'nin boğulmak istediğini, boynuna ip doladığını, ip çok sıkı olunca Jackie'nin boğulduğunu ve öldüğünü söyledi. Polis hiç buna inanmamıştı. Müfettiş daha sonra bir teori ortaya attı. Charles'ın Jackie'yi Caitlin'e benzediği için öldürdüğünü söyledi. Charles'a eski sevgilisini unutamadığını ve Caitlin'i öldürmek yerine ona benzeyen birini öldürdüğünü söyledi. Polis o sırada Charles'ın evini arıyordu. Evinde askeri tarzda bir bıçak, Jackie'nin çantası, 14 Eylül sabahı 4'te Walmart'tan satın aldığı bir kürek ve Jackie'nin bulunduğu çocuk havuzu arka bahçesinde kayıptı. Kanıtlarla karşılaştığında Jackie'nin kazara öldüğünde aklını kaybettiğini ve bunu kendisinin yapmış olduğunu söyledi. Cesedi önce eve götürdüğünü, ardından arka bahçesini kazmaya çalıştığını ancak toprağın çok sert olması yüzünden onu ateşe verdiğini ve kanıtları yok ettiğini itiraf etti. Charles tutuklandı ve cinayetten suçlandı. Nisan 2018'de Jackie Vandagriff'in davası başladı. Charles savunmasında suçsuz olduğunu iddia etti. Charles'ın savunması Jackie'yi arabasında ilişki yaşadıktan sonra kazara öldürmesiydi. Ancak yapılan otopsinin ardından ikilinin ilişkiye girdiğine dair hiçbir kanıt bulunamadı. İddia makamının teorisi Charles'ın Jackie'yi eski sevgilisi Caitlin'e benzediği için öldürdüğü yönündeydi. Caitlin mahkemede yıldız tanıktı. İlişkileri ve onu nasıl takip ettiği hakkında ifade verdi. Caitlin mahkemede Charles'la göz teması kurmak zorunda kaldığı süreçlerde Charles ona pis pis sırıtmıştı. Mahkeme salonundan çıkar çıkmaz ise arkasından bağırmaya başlamıştı. Charles'ın sorgusu reddedildi. Ancak aleyhinde çok fazla kanıt vardı. Charles, Jackie'yi öldürdükten sonra Caitlin'e Facebook isteği göndermişti ve bunu Jackie'nin telefonundan yapmıştı. Tüm kanıtlar ve şahitler dinlendikten sonra Charles Bryant suçlu bulundu ve 30 yıl sonra şartlı tahliye olasılığı ile ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Caitlin onun ölüm cezası almış olmasını dilediğini söyledi. Çünkü serbest bırakıldığında peşine düşeceğinden neredeyse emindi. Sonunun Jacqueline gibi olmasından korktuğunu söyledi. Jacqueline Vandagriff'in hikayesini dinlediniz. Bir başka davada görüşmek üzere. Hoşçakalın.